Ata mı istiyorsun? Türk müsün? Aha Fatih, uysana atana. Yıldırım Beyazıt, uysana atana. Kanuni, uysana atana. Kürt müsün? Aha sana Selahaddin Eyyubi, uysana atana. Arap mısın? Ebu Bekirler, Ömerler, Hazreti Muhammedler, uysana atana. Yalancı. Sen atana uyarken neden filan atayı değil de falanı seçtin? Nefsine hoş geleni seçtin. Atalarımızın izindeyiz derler diyor Kur'an-ı Kerim. Aslında nefislerine uymaktadırlar. Hangi ataları onların nefsine uygun bir şeyler söylediyse ya da yaptıysa onu tercih ediyorlar. Şu ataları içkiyi, kumarı, faizi, zinayı, şunu şunu haram kılmış. Allah'ın emrine göre yaşamış. Fatih olmuş, Yavuz olmuş. Allah'ın emrine göre bir devlet nizamı kurmuş. Hataları olsa da Allah'ın emrine uymaya çalışmış. O atayı tercih etmiyor. Öbür atası batıya uymuş. İçkiyi, kumarı, faizi, zinayı, şunu, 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 şunu hepsini serbest etmiş ya. Onu tercih ediyor. Bu da atan, o da atan. Neden bunu seçtin, onu seçmedin? Hem bu daha önceki atan hem de dünyanın tanıdığı bir otoriteydi. Cihan devletinin padişahıydı. Neden onu tercih etmiyorsun da falanı tercih ediyorsun, söyler misin? Sen aslında atana da uymuyorsun. Sen nefsine uygun olanı tercih ediyorsun.